Harley Quinn, DC'nin şimdiye kadar sunduğu en ilginç tekliflerden biri. Hem Margot Robbie'nin karakter versiyonundan hem de DC Comics'ten ilham aldığı açık olan TV-MA animasyon dizisi, DC evreninin birçok farklı köşesini keşfederken hiç korkmuyor. Creature Commandos 1. sezonun ardından DC karakterleriyle bir doz daha kanlı, komik yetişkin animasyonu isteyenler Harley Quinn 5. sezona göz atmalı. Dizinin yeni yılı, James Gunn'ın diziyi neden bir Elseworlds projesi olarak yıllarca devam ettirmesi gerektiğine dair iyi bir örnek teşkil ediyor. Animasyon serisinin tüm sezonlarından keyif almış olsam da Harley Quinn 4. sezon grubun en zayıfıydı. Birden fazla heyecan verici bölümü vardı ve Nightwing'in tanıtılması gibi bazı kararları sevdim ancak genel olarak diğer 3 sezonun seviyesine tam olarak ulaşamadığını hissettim. Kite Man, Hell yeah! İncelememde Harley Quinn spin-off'unun nasıl yeni bir soluk gibi hissettirdiğini ve evreni harika bir şekilde genişlettiğini ele almıştım. Şimdi sıra Harley Quinn 5. sezonun da aynısını yapmasına gelmişti. Artık kesinlikle Gotham'da değiliz. Harley ve Ivy'nin dizide bulduğu gibi işleri sarsmak için bir sahne değişikliğine ihtiyaç vardı. Harley, Poison Ivy, Bruce Wayne ve DC dizisindeki diğer karakterlerin çoğu Gotham şehrinde yaşıyor olsa da bu konumun dışına çıkıldı. Harley diziye Joker'in parmağı altında bir kötü adam olarak başladı ve yavaş yavaş şiddet yanlısı da olsa bir kahramana dönüştü. Hatta geçen sezon yarasa ailesine bile katıldı. Dolayısıyla Gotham'da yapılabilecek her şey zaten yapılmıştı. Aksiyonun Superman'in el değmemiş şehrine taşınması dizinin yeniden taze ve heyecan verici olmasını sağladı. Yine de duyurulmadan önce diziyi Metropolis'e taşımayı hiç düşünmemiştim. Ama bu kararın ardından gelen hikayeyi kesinlikle çok sevdim. Aksiyonun Superman'in bozulmamış şehrine taşınması dizinin yeniden taze ve heyecanlı olmasını sağladı. Bu sayede dizi Superman'in karakterlerinden faydalanırken Harley Quinn ve Poison Ivy'nin Gotham günlerinden önemli yardımcı oyuncular da geri dönüyor. Çelik Adam kendisinden çok farklı bir karakter olan Harley ile komik ve iç açıcı sahneler bile yaşıyor. Brainiac'ı Temmuz ayında James Gunn'ın Superman filminde görmeyi umuyordum. Gerçi artık bunun gerçekleşmeyeceğine ikna oldum. Ama en azından Superman'in kötü adamını Harley Quinn 5. sezonda görebildim. Brainiac güçlü bir dahi olarak diziye meşru bir tehdit getiriyor. Beklemediğim şey dizinin karaktere bu kadar incelikli bir yaklaşım getirmesiydi ve Brainiac sezonu dizinin en sevdiğim karakterlerinden biri olarak bitirdi. Klasik Batman'den ne kadar farklı olursa olsun, Bruce Wayne öne çıkan bir karakter olmaya devam ediyor. Harley Quinn ve Poison Ivy'nin ilişkisi ön planda kalmaya devam ediyor. Harley Quinn ve Poison Ivy kısa sürede çizgi romanlarda, oyunlarda, TV şovlarında ve diğer her şeyde tüm DC'de en sevdiğim çiftlerden biri haline geldi. Ivy'nin Kite Man'le birlikte olduğu zamanlara da hayran olsam da Harley ve Ivy'nin dizi boyunca nasıl olgunlaştıklarını görmekten mutluyum. 5. sezonda tıpkı dizide olduğu gibi ikilinin yeni bir başlangıç yapmaya çalışmasıyla başlıyoruz. Archer'dan Aisha Tyler'ın seslendirdiği Lena Luthor, Ivy ve Harley'nin yeni çabalarına doğrudan dahil olan karakteriyle 5. sezonun en büyük oyuncularından biri. Superman'in şehrinde Harley ve Ivy şu anda hayatları için ne istediklerini ve birinin diğeri için ne kadar önemli olduğunu keşfediyorlar. Archer'dan Aisha Tyler'ın seslendirdiği Lena Luthor, Ivy ve Harley'nin yeni çabalarına doğrudan dahil olan karakteriyle 5. sezonun en büyük oyuncularından biri. Önceki sezonlarda Lex Luthor ve onun hem tek başına hem de Legion of Doom'a liderlik ederek Superman ve Justice League'e karşı geleneksel planlarına odaklandıktan sonra bu dünyaya başka bir Luthor'un geldiğini görmek eğlenceli. Harley Quinn'in ana karakterlerinin hayranları Clayface, Bane, King Shark, Frank ve daha fazlasının sezon boyunca parlamak için geri döndüğünü bilmekten mutlu olacaklar. Orijinal Teen Titans animasyon dizisi için yaratıldıktan sonra Red X, Harley Quinn 5. sezonda ortaya çıkıyor ve görünüşü gizem dolu bir maceraya yol açıyor. Eski ve yeni karakterlerin mükemmel bir şekilde çalışması ve Metropolis'e geçişin dizinin başrol ikilisi için şaşırtıcı olasılıklar sunmasıyla 5. sezon diziyi en üst forma geri getiriyor ve umarım daha birçok sezon almaya devam ederiz. Harley Quinn 5. sezon 16 Ocak Perşembe günü Max'te başlayacak ve bölümler haftalık olarak yayınlanacak.